Evet arkadaşlar, sunroof'u söktüm. Benim sunroof'um katlamıyordu. Açtığımda geri toplamıyordu. Daha doğrusu topluyordu ama böyle elimle desteklemek gerekiyordu. Açtım, hani zaten tavanı indirdim, görmüşsünüzdür. Tavanı indirdim, bunu da sökeyim dedim. Arkaları da sökeceğim. Sökmüşken bunun kumaşını da değiştireceğim. Hani bayağı bir uğraşacağım. Katlamayanlar için konuşuyorum. Şimdi şöyle bir olayımız var. İki tarafta yaylı bir mil var. Bu taraftakini gösteriyorum size. Bakın burada bu gördüğünüz yaylı mil. Burada da altıgen bir şekilde, şöyle altıgen bir şekilde bir şey var. Plastik parçamız var. Bu altıgen plastik parça burayı tutuyor. Yani burası şey olduğunda, sabit kaldığında, buraya bununla sabitlendiğinde, çektiğinde aslında yayı gerdiriyorsunuz. Daha sonrasında yay topladığında, bıraktığında topluyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Buradaki şeyi düzgünce bakın. Normalde benimki demin şu şekildeydi. Sökmek istemiyorum da sökeceğim sizin için. Şu parça şu yaydan çıkık bir durumdaydı. Onun üzerindeki çentikle ince bir çentiği zaten yayın arasına giriyorsunuz. Yayın arasına girdikten sonra da aynı şekilde yayı milin içine sokuyorsunuz. Sonrasında herhangi bir şey yapmadan karşı tarafını da soktum zaten. Bir şey yapmadan bunu aynı şekilde kızağına oturtuyorsunuz. Bakın gerdirdikten sonra, şöyle gerdirdikten sonra böyle açtığım için yani gördüğünüz gibi topluyor. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bildiğiniz üzere sunroof perdelerini söktüm. Benim ön taraf arka taraf cam tavan olduğu için iki tane sunroof perdem var. Bir tanesi toplamıyordu. Daha doğrusu aşağı düşüyordu. Diğeri de arka tarafta da bir problem yoktu. O yüzden arka taraftaki bu, ön taraftaki birazdan göstereceğim. Şimdi ben arka tarafın perdesi düzgün olduğu için onu bozmayacağım. Hani orijinal bir ürün. Çünkü gördüğünüz üzere güzel bir ürün. O sebepten dolayı bozmayacağım. Renkleri yakın bir kumaş aldığım için de şey yapacağım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bunu alırken, yani sunroof için kumaş alırken alacağınız kumaş astarlı olsun. Siyah astarlı olsun. Çünkü ben biraz orijinal bir şey olsun diye yaptığımda biraz kalın geldi açıkçası. O sebepten dolayı hani tavsiyem aldığınız kumaşı siyah astarlı bir kumaş alın. İnce bir kumaş alın. Hani bu çünkü astarı çok ince bir kumaş. Burada göstermek istediğim şöyle bir durum var.
Şimdi bunu bu şekilde açtığımızda, tamamını açtığımızda şu şekilde gördüğünüz üzere bakın burada bir tane bir demir var. Bu demirin şu tarafları milli. Zaten bunları alt taraftan açıyorsunuz ve bu kumaşı tamamen sökebiliyorsunuz buradan. Burada da şu parçayı kaldırdığınızda zaten şurada bak küçük bir parça var. Buradaki parçayı kaldırdığınızda kumaşı çektiğinizde geliyor. Buradaki tülü de zaten aynı. Bunun altına geleceği için buradaki görüntü, işte buradanın genişliği de bu tüle göre oluyor. Yani çok yanlış bir şey yapma ihtimaliniz açıkçası yok. Yani bu sebepten dolayı sadece burada dikkat etmenizi istediğim şey alacağınız şey kumaş şu şekilde astarlı bir kumaş olsun. Deri olabilir, siyah astar olabilir, fark etmez ama astarlı olsun. Çünkü birazdan göstereceğim şekilde sıkışıklığa yol açacak. Bu benim dokunmadığım kumaş. Şimdi benim dokunduğum kumaş da burada bu şekilde bakın. Bu şekilde. Böyle yaptığımda herhangi bir sıkıntı yok ama şuraya kadar geldiğinde burada sıkışma yapıyor. Şurasının doluluğundan dolayı. Ama benim şu uzunluk bana yetiyor çünkü bunu arka tarafa takacağım açıkçası. O sebepten dolayı orijinal bir şey olsun istediğim için şu görüntüye takılmayın. Ben burada biraz fazla Japon kullandım. Elim fazla gitti. O yüzden bir beyazlık oldu. Deriyi buralardan kestim. Ama özellikle burayı göstermem gerekirse orijinal bir şey olsun diye ben normal kumaşın üzerine elbiselik deri kumaş taktım. Hani güneş geçirmesin diye. Sonrasında bir kat, iki kat ortalama, bir iki kat şey olsun diye, ne derler ona, bir iki kat ezilsin diye bir kumaş geçtim. Pardon, ütü geçtim üstünden. Sorunuz olursa videonun altına yorum yaparsanız yardımcı olurum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.